Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi yayında mükemmel bir içeriğimizle karşınızdayız. Hocam bugün herhangi birinizin rastgele kadronuzu alacağız, çalacağız ve o kadroyla V S'ler atacağız. Bu videoda da aynısını göreceksiniz. Bu ilk bölümü, bu serinin ilk bölümü. O yüzden siz bu serinin ilk bölümü olduğu için videoya güzel bir like atmayı unutmayın hocam. Hızlıca başlayalım. Chatimi ben bir kalbime alayım. Baktım şimdi. Neyi var kadrosunda? Batistuta. Önce bir dizilişi ayarlayalım. Amorim dört dört iki. Amorim dört dört iki. Bir diziliş ayarlayalım. Manajeri değiştir. Amorim dört dört iki. Bende olanları alacağız. Bende yoksa bir şey, ona benzer bir şey alırız. Onun dışında Ronaldo, Batistuta, Denilson. Denilson bende yok. Messi'm var. Edgar Davids. Veron da bende yok. üç kişi bende yok değil mi? Bunların üç kişinin yerini doldururum. Denilson ortacı. Oraya Serginho koyarım. Şöyle yapalım. Şöyleydi galiba dizilişi. Şuraya bir tane Batistuta var. Ve Ronaldo var. Benim Ronaldo'm hangisi? Bendeki Ronaldo'ya koyacağım mecbur. Kon Ronaldo'ya koyayım. Bura, bunlar göbek oynuyor benim bildiğim kadarıyla. Sol kanat. Hocam. Şimdi. Şurada bir Messi var. Kanat Messi alayım. Bende kanat Messi vardı. Şurada bir Messi'miz var. Sol kanatta Serginho olacak bizim için. Rakipte Denilson varmış. Serginho'yla hallederiz. Göbekleri nasıl yapacağız şimdi? Göbeklere ona benzer oyuncular koymamız lazım. Veron tam orta sahaydı galiba değil mi? Veron ve Edgar Davids. Veron tam orta saha, Edgar Davids yok edici mi oluyordu? Beckenbauer, Tony Adams, Costa Curta. Beckenbauer. Tony Adams nerede? Tony Adams, Costa Curta sağ bek oynatıyor ve Maldini var sol bek. Sol bek Maldini. Tam orta sahamız bence bizim Seedorf'umuz var. Okey. Yok edici kim var? Yapma oğlum. Salih Özcan mı var cidden? Kadro okey usta. Salih Özcan'la oynayacağız. Baba kadromuzu kurduk. Olmayan oyuncuların da benzerlerini aldık. Olan oyuncuları da aldık. Yani yaptık bir şeyler. Bakalım sevgili Yusuf'un kadrosuyla neler yapacağız. Tam tamına üç maç atacağız. Chat'tekilerle beraber ve üç maçın kaçını kazanabileceğiz. O yüzden hemen sen video like at. Gelme ne olur artık yeter. beş yedik zaten. Yeter yeter. Yeter yeter yeter. <laughs> Yeter vurma. Seedorf verdim şöyle Salih. Hadi bakalım ikinci maçı nasıl değerlendireceğiz? İlk maçı görmediniz, susun çaktırmayın. Oluyor öyle arada. Bakacağız. Gel baba Costa Curta. Verdim şöyle Messi'ye. Messi Salih. Verdim şöyle Ronaldo. Usta hep bize Salih'in yüzünden şeyler geliyor.
Yapma. Kim var orada? Ronaldo. Ver indir. Batistuta, Serginho. Baba şöyle görürüz Batistuta'yı. Çok güzel pas. Oğlum çıldıracağım ya. Şimdi bir de gol yeriz. Heh, Ronaldo. Messi. Tak şöyle Batistuta. Batistuta'dan Seedorf'a. Seedorf gole gidiyor. Seedorf vurdu ve gol. Bak bu kadroyla ilk defa birine karşı öne çıktık. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Costacurta verdim Messi'ye. Şöyle Ronaldo. Dur lan özürlü gibi poz ver. Dur dur alıştık tabi. Şu an kadroya alıştık. İkinciyi de attık. Alıştık kadroya artık. Şimdi adamın kendi taktiğiyle kendisine karşı oynarsak tabii ki de yeniriz. Baba gel. Yedik. Olur öyle. Batistuta verdim şöyle Seedorf'a. Tak. Salih. Ronaldo. Hop Batistuta baba. Birisi bize atarsa biz de ona atarız. Atara atar, gidere gider. Şöyle verdim Ronaldo'ya. Messi baba. Ah lan. Neyse üç bir ilk yarıyı bitirdik. Gel canım benimi, canını yiyoruz. Hadi bakalım ikinci yarı ne yapacağız? Ronaldo aldım. Dur dur dur, hata yaptım. dört bir baba. Tertemiz. dört bir. dört bir. Kadroya alıştık. Bak ilk maçtan hallettik yani. Şey görmediniz o Yusuf'la olan maçı. Boş verin siz. dört bir yendim mi rakibi, yendim. Geçelim son maça. üç maçın birinde bize pompaladılar. İkinci maçta dört bir biz pompaladık. Üçüncü maçta bakalım ne olacak. Kim kime pompalayacak. Batistuta verdim şöyle Ronaldo, Seedorf. Baba verdim Batistuta'ya. Verdim tekrar Salih. Salih Batistuta'ya. Batistuta'dan Ronaldo. Ronaldo vurdu. Bu golü beğendiysen bir like at. Oliver Kahn. İndir. Batistuta verdim şöyle Serginho'ya.
Yapma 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 yapma. Güzel. Ronaldo baba. Verdim Seedorf'a. Seedorf şöyle Salih. Salih'ten tak Maldini. Maldini'den Serginho'ya. Serginho gidiyor. Yapma lan. Güzel orta. Aha. Bir orta şansı da. Ronaldo. Vur lan. Seedorf. Serginho. Verdim şöyle Maldini'ye. Maldini ile bir ortamız var mı? Birine de çarpmasa şaşacağım ya. Maldini, Salih. Serginho baba. Tak verdim Maldini. Maldini'den Salih. Batistuta. Üf ne vurdu lan? Orta açacak adam yok usta ya. Basın usta, basal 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 basal. Basal. Beckenbauer. Tak şöyle Messi. Maldini verdim şöyle Messi'ye. Seedorf. Çok güzel kaydı adam. Messi gidiyor gole. Messi, Messi, Messi. Vururum ben, gol olur oradan. Allah belanı vermesin. Ah lan. Messi baba. Beckenbauer. Ver. Şöyle Serginho. Serginho'dan Salih. Salih'ten Maldini'ye. Maldini Salih'e. Olmadı usta. Güzel ama yine de. Güzel. İkinci maçta da yani ikinci maç diyorum oğlum, üçüncü maç. İlk maçı unutmuşuz. Üçüncü maçta da yeniyoruz. Kadroya alıştık, demek ki önemli olan alışmakmış. Alışmadan hiçbir şey olmuyor. Salih Özcan. Şimdi bir de yeniliriz, dur. Lafımın üstüne. Seedorf. Baba gel. Ben açıkta oynuyorum. Mantıken açıkta da kanatlar oynamam lazım benim. Verdim şöyle Serginho'ya. Serginho ile orta kafa gol. Usta vallahi headshot attı. Ayağıyla headshot attı adam. Hocam faul. Verdim şöyle Batista. Ronaldo. Batista. Seedorf. Allah belanı. Hoş mu hoş. Mis. Adamın bir tane bile bir tane bile şutu var. Bir tane şutu var yani. Al. Yapma. Beckenbauer. Tak Seedorf. Messi. Messi, Messi, Messi.
Vur lan. Bu adamın şutu iyi değil usta. Bu Messi'nin ben şutunu beğenmiyorum. Serginho. Salih ver şöyle. Batistuta. Batistuta'dan tekrar Serginho. Serginho'dan Batistuta'ya. Batistuta. Ebe'nin Costa Curta. Verdim. Baba. Salih. Sidor. Tak. Batistuta. Serginho. Maldini baba ver. Serginho. Serginho. İndir lan. Allah belanı. Kanat değiştir. Açıkta oynuyorsan kanat değişeceksin. Bak tak. Messi. Adam kayar. Ben çift vuruşumu yaparım. Bir şeyler olur oradan. Serginho'ya gelir top. O da Maldini'ye verir. Maldini açar ortayı. Batistuta vurur kafayı. Osimhen'e e, seker. Salih alır. <laughs> Dur. Koş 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 koş. Yedik. O Salih'in de Batistuta. Ronaldo. Tak. Batistuta verdim şöyle Serginho'ya. Salih verdi şöyle Seedorf'a. Allah belanı. Seedorf. Ulan ulan. Gel. Serginho al topu. Beckham ver. Ver baba. Salih. Yapma. Yapma yapma yapma. Hah, çok güzel. Costa Curta. Verdim Messi'ye. Messi. Tak. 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 Atarım dedim mi? Atarım. Ver Ronaldo. Bir gol daha gelir mi? Messi çok güzel kaçtın lan. Messi baba. Messi baba. Ver penaltımı. Penaltımı ver. Penaltımı ver. Mert olsaydı şu anda sol demişti. Bir insan bu kadar da tanıyamaz insanı, anlıyor musun? Bu kadar da tanıyamaz. Baba, üç maçın ikisini kazandık, birini kaybettik. Allah bereket versin. Kadroyu puanlarsak, taktikleri kadroyu puanlarsak benlik mi benlik değil. Hiç bile. Yani sıfır. Neredeyse sıfır benlik. Yani ben zor şartlar altında bu kadroyla oynadım. Allah belasını versin. Hiç benlik bir kadro değil. Özellikle oradaki nerede o? Salih Özcan. Hiç benlik değil. Diziliş benlik değil. Kadro benlik değil. Ama zor şartlar altında ben üç maçın ikisini kazandım. Allah bereket versin. Haftaya farklı bir kadroyla, farklı bir takipçimizin farklı dizilişleriyle karşınızda olacağım. Bakalım beğenebileceğimiz kadrolar çıkacak mı bu seride? Siz aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere kardeşlerim. Öpüyorum. Bay bay.